Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünlerde silaj mevsimi olduğu için silajla alakalı sorular yoğunluklu olarak gelmeye başladı. Ee, en çok gelen sorulardan bir tanesi de silaja tuz katmalı mıyım? Ne kadar katmalıyım? Arkadaşlar bu soruya belki yüzlerce defa cevap verdik ama yoğun soru geldiği için konunun tam olarak anlaşılmadığını düşündüğüm için e, bu videoyu çektim. Videomuzun adı İşini Doğru Yap. Yani ne demek? İşini doğru yapan adamların e, silaja tuz katması gibi bir işi yok demek. Ama işini doğru yapmadığını düşünen ya da yapamadığını düşünen arkadaşlar için e, silaja tuz katılır mı, neden katılır konusunu anlatmaya çalışacağım size. E, biliyorsunuz mısır silajı ya da diğer bütün silajlar için geçerli bu kavram. E, tarladaki formunu aylarca koruyabilmek adına yaptığımız bir işlem bu. Yani hasat mevsimi geldiğinde tarladan mısır silajını hasat yapıp siloya basıp değerlerini korumuş bir vaziyette fermentasyon sonrası hayvanların önüne verebilmek amacımız bu. Biz ne kadar yavaş, gevşek davranırsak e, silaj da o kadar hızlı bozulacak anlamına geliyor. Tarladan siloya getireceğimiz, getirdiğimiz sürenin çok kısa olması gerekiyor. Sıkıştırmanın iyi olması gerekiyor. Bu mısır silajı ise otuz ila otuz beş kuru madde aralığında bu işi yapmamız gerekiyor. Ee, biz otuz kuru maddenin altında yaparsak koridorun altından şarıl şarıl sular akıyor. Paramız boşa gidiyor. otuz beş kuru maddenin üzerinde yaparsak da sıkıştıramıyoruz. Ee, hava alıyor ve bozulma riski yaşıyoruz. Genelde tuz atmak isteyen arkadaşların genel sorunu, abi bizim silaj bozuluyor. Nasıl oluyor? İşte örtüyü kaldırıyoruz, yüzünden bir karış bozulduğunu görüyoruz. O zaman sen iyi bir çiğneme, iyi bir tepeleme yapmamışsın. Efendim tarladan iki üç romork silaj getirmişsin, gevşek bir şekilde atmışsın oraya. Ertesi gün iki romork daha, ertesi gün üç romork daha. Canın ne zaman istediyse o zaman biçmişsin. Böyle bir silaj depolama, silolama olmaz. Sen her şeyi hatalı yaparsan, yani bir e, araç kullanıcısı olarak kaza yapmaya müsait bir adamsan arabanı kasko yaptırman lazım gibi. Tabii ki bu anlamda sizi kurtaracak, problemlerinizi çözecek ürün e, silaj bakterisi, silaj inokulandı. Bu ne demek? Silajın içerisinde katılan e, bazı bakteriler ve inokulantlar var. Bunların içerisinde lactobacillus bakterileri var. Onları besleyen doğal şekerler var. Açılınca bozulmayı engelleyici ürünler var. Onlardan kullanmanız durumunda aracınızı nasıl kasko yaptırdıysanız silajınızı da kasko yaptırmış olursunuz. Ama siz her şeyi kötü yapıp da silaj inokulandının bakterisinin sizi kurtarmasını sakın beklemeyin. Silajınızı olduğu gibi koruma vazifesini üstlenir ama sizin kötü yaptığınız işleri iyiye çevirmez. Şimdi arkadaşlar soruyor. Abi ben diyor silaja yüz kilo tuz attım. Acaba çok mu attım, fazla mı attım, eksik mi attım?
Birincisi, işleri dosdoğru olması gerektiği gibi yaparsanız sizin tuza falan ihtiyacınız yok. Ama illaki ben tuz attım, iyi oldu Eşref abi, memnun kaldım, yine atmak istiyorum, sen bana ne kadar atacağımı söyle diyorsanız ben size şöyle bir matematik çıkardım, hesap çıkardım. elli ton mısır silajı siloladınız, depoladınız. Yani şöyle bir zemine, herhangi bir koridorunuz falan da yok. Şu şekilde traktörle getirdiniz, tepelediniz, tepelediniz, tepelediniz. Tuzu da şöyle en üstüne atmak istiyorsunuz. Adama soruyorum, bu en üstüne atmak istediğin tuz ne kadar? Adam diyor ki yüz kilo, yani yüz bin gram. Hemen hesaplama yapalım. Eğer bu adam sağmal bir işletme sahibi ise, yani inekleri varsa ve günde yirmi kilogram mısır silajı tüketiyorsa, elli bin kilo yani elli ton mısır silajı yirmi kilodan iki bin beş yüz porsiyon yapar. Bir günde iki bin beş yüz e, porsiyon yapar. iki bin beş yüz porsiyon, yüz bin gramı iki bin beş yüz porsiyona böldüğüm zaman her bir ineğin önüne kırk gram tuz düşecek demektir. Peki sadece üstüne attığımız bir tuzu eşit bir şekilde ineklerin önüne kırk gram gittiğinden emin miyiz? Şuradan açtık. Çok tuzlu olan bir bölüm bir ineğin önüne geldi seksen gram. Bir ineğin önüne geldi yüz yirmi gram. Bu hayvanlar kurda bekleyen doğumu yakın ineklerse al sana meme ödemi. Abi benim ineğin memesi kocaman oldu ama bir gram süt vermiyor dediğiniz olaylar. Dolayısıyla tuz her ne kadar silajınızı koruyormuş gibi görünse de kontrolsüz bir tuz kullanımının rasyonda size ciddi sorunlar yaratabileceğini, yaratma kelimesini kullanmayalım, oluşturabileceğini söylemiş olayım. Şimdi e, fabrika yeminin içerisinde ne kadar tuz var? beş kilogram ile sekiz kilogram arası tonda tuz var. Yani fabrikacının yemin içine koymak istediği, öncelikle koymak istediği ürünlerden bir tanesi. Çünkü kendisi beleş, ucuz ve yem fiyatına satıldığı için koyabileceği en yüksek e, rakamları koymak için gayret gösteriyor demektir. Bir ton yemi günde altı kilo hayvanlara verirsek yüz altmış altı porsiyon eder. E, efendim sekiz kilo tuz koyduğunu varsayarsak sekiz bin gramı yüz altmış altı porsiyona bölersek hayvan başı kırk sekiz gram tuz düşünmüş demek. Şimdi sen bir hayvana hayvan başı altı kilogram tuz, e, fabrika yemi veriyorsan zaten kırk sekiz gram tuz vermiş oluyorsun. Bir de mısır silajını korumak için üstüne attığında hayvan başı kırk gram da buradan geliyor. Etti seksen gram. Ne oldu?
Hayvanın ihtiyacının neredeyse iki katına çıktı hayvana verdiğin tuz. Yani iş yapayım derken göz çıkarmış oldun. Ne oldu? İşini doğru yapmadığın için başka bir problemi satın almış oldun. Peki senin süt hayvanın değil de besi hayvanın varsa yine elli ton mısır silajını günlük altı kilogram hayvan başı verdiğini farz edersek sekiz bin üç yüz otuz üç porsiyon eder. yüz bin gram tozu, tuzu sekiz bin üç yüz otuz üç porsiyona böldüğümüz zaman da hayvan başı on iki gram tuz gidecek demektir buradan. Hayvan başı on iki gram tuz, e, yemin içerisindeki tuzla birlikte hayvana anormal bir tuz oranı olarak yansır mı? Yansımaz. Dolayısıyla şu rakamı rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Siz e, yüz ton silaja, yüz ton mısır silajına iki yüz kilogram tuzu eşit bir miktarda dağıtırsanız, hayvan başı da altı kilo silaj veriyorsanız hayvan başı günlük on iki gram hayvanın önüne tuz gitmiş olacak demektir. Ancak eşit olarak verebilecek misin? Homojen dağıtabilecek misin? Bunlar meçhul. Bunlar soru işareti. Dolayısıyla ben abi attım iyi oldu çok güzel oluyor falan filan diyen arkadaşlara şunu söyleyebilirim. yüz ton mısır silajına yüz kilogram tuz, mecbur kaldıysan, zorda kaldıysan, ben yaptım oldu çok da güzel oluyor filan diyorsan koy. Ama ben şahsen bugüne kadar hiçbir yaptığım mısır silajına tuz koymadım. Tuz koymadığım için içinde hiçbir zaman pişman olmadım. Hiçbir zaman da benim silajım e, bozulmadı. Silajı bozan sebepler içerisinde oksijen kalmasıdır. İyi sıkıştırılmamasıdır. Bir, iyi sıkıştırmamak, sıkışmak. bir metreküp mısır silajının içinde yedi yüz elli kilogram silaj var. Nasıl? otuz kuru madde olduğunda. Bu otuz beş kuru madde olduğunda bu altı yüz elli kilograma düşüyor. Yani içerisinde oksijen kalma ihtimali artıyor. Ee, dolayısıyla biz iyi sıkıştırırsak, tarladan siloya gelirken de hızlı davranırsak, pratik olursak, üzerini önce yirmi mikronluk bir naylonla sonra da kamyon brandasıyla örtersek, hızlı bir şekilde kenarlarını da sıkıştırırsak, üstüne de eski otomobil lastiklerini koyarsak ve bu anlattığım bütün işlemleri de maksimum iki gün içerisinde yapıp bitirirsek, e, silonun içerisindeki e, mısır silajları e, ısınmaya başlamadan üzerini örtmüş olursak, oksijenle temas ettirmezsek, oksijen aldırmazsak bizim herhangi bir e, takviye maddeye ihtiyacımız yok.
Tuz da bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla tuz meselesini böylelikle size aydınlatmış oldum. Silajı koruyacağım derken hayvanın yemesi gereken tuz miktarının üzerine çıkabiliyor olabilirsiniz. Bu detayı önemsemenizi istiyorum. Kaç dakikalık bir video oldu? dokuz. Bunu on dakikaya tamamlayalım. Kaliteli silaj yapmak isteyen arkadaşlar tane patlatıcılı makinelerle hasat yapmaya gayret etsinler. Partikül büyüklüğü iki ya da iki buçuk santimin altına inmesin. Kuru maddesi otuz ise iki iki buçuk santim, kuru maddesi otuz beş santim, otuz beş ise bir ya da bir buçuk santime doğramak suretiyle daha iyi sıkıştırma fırsatı bulabilirler. Unutmayın, partikül büyüklüğü ne kadar küçülürse hayvanın gevişme ve ruminasyon sayısı azalacağı için, sodyum bikarbonat üretimi de azalacağı için hayvanın işkembe P H'sını, asitlik, asitlik dengesini kurabilmek için takviye maddelere ihtiyacınız olur. Yani silajı çok silajı kötü yapmakla iyi yapmak arasında süt sığırı işletmesinde iki litre ile üç litre süt artışı sağlayabilirsiniz. Yani sadece silajı doğru yaparak iki ila üç litre süt artışı sağlayabilirsiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.